Merhaba millet, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. 2023 yılında kripto paraları neler bekliyor? Fakat videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu üstümdeki kırmızı atlete kafayı oldukça takıntılı hale getiren bazı arkadaşlar var. Sen önce üstüne başına düzgün bir şeyler giy. İşte biz karımızla kızımızla izliyoruz. İşte ayıptır diye saçma <laughs> sapan yorumlar yapılıyor. Benim üstümde başımda hiçbir şey yok. Sen şurayı değiştir. Tamam mı? Yani biliyorum beni sırf sevmediğin için böyle yorum yapıyorsun. Beni sevsen, ben burada affedersin donla da video çeksem senin hoşuna gider. Niye? Çünkü beni sevdiğin için. Ama beni sevmediğin için ben grand tuvalette giyinsem sen üstüne başına düzgün şeyler giy diyeceksin. Şöyle bir şey daha var. Bakıyorum adam, yani bir grup var, bir kitle var. 2 seneden beri benden nefret eder. Öyle bir nefret söylemlerinde bulunurlar ki. Ama her videoma da kesintisiz yorum yaparlar. <laughs> Kahretsin ya, vazgeçilmezim gene. Ya beğenmiyorsan izlemezsin kardeşim, bu kadar basit ya. Ben hayatımı insanlar ne der diye yaşamam. Benim tarzım, benim stilim bu. Bunda hiçbir şey yok. Ben dışarıda da böyle geziyorum, tamam mı? Yani beğenmiyorsan al aboneliğini git. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar 2023 yılında, bak bu laflarım sizlere değil, onlar anladı. 2023 yılında şöyle bir durum yaşayacağız. Biliyorsunuz ki 2022 yılında da aynı senaryo yaşandı. Yani bu kadar çok dipleri görmedik. Aslında bu yaşadığımız dip değil. Bana göre dip. Bunun daha fazla dibi gelmez ama 2022 yılına girerken de aynı senaryoyu yaşadık. 2023 yılı şöyle geçecek, böyle geçecek. 2022 yılı böyle olacak, şöyle olacak. Arkadaşlar burada bir yıldırma politikası var. Kripto paraları yıldırıp en dibe çekip, yani burada Binance istiyor ki ben piyasadaki, şunu da söyleyeyim. Bakın kripto para piyasasında en az 10 tane kripto para borsası kapanacak. İsim vermeyeyim. İsim verdiğim zaman geçen gün mailden bana mesaj atmışlar. Dediler ki işte o videoları kaldır. İsmimizi kötülüyorsun. Sen kendine güvensen zaten bana öyle mailler atmazsın videoyu kaldır diye. Ben kendime güveniyorsam, sen benim hakkımda kötü yorum yapıyorsan, beni rencide ediyorsan ben sana o videoyu kaldır demem. Çünkü ben kendime güveniyorumdur. Neyse. İsim vermeyeceğim ama ayık olun. Dikkatli olun. En az 10 tane borsa kapanacak. Daha sonrasında ben bunun isimlerini sizlere tek tek söyleyeceğim. 2023 yılında her şey bitti derken yeniden başlayacağız. Bazıları 2024 olmasın hocam diyor. 2024'te gelecek. Hayır, 2023'te. Ama Mart'ta gelir, ama Nisan'da gelir, ama Ağustos'ta gelir. Ama 2023'te her şey çok güzel olacak. Bu piyasa yeşile dönecek. Sadece beklememiz gerekiyor sevgili dostlarım.